Evet, şimdi gelelim Erdoğan Şimşek programı kapsamında AKP'nin ücret politikalarına. Saray burjuvazisi ve onun ekonomi yönetimi, ekonominin ağır faturasını, yani kendi günahlarının bütün yükünü bu konuda hiçbir sorumluluğu olmayan işçilere ve emekçilere yıkmaya devam ediyor. Biri sarayın en büyük ekonomisti olduğunu söylüyor, diğeri uluslararası sermayenin ödüllü maliyecisi olmakla övünüyor. İşte bu iki sonradan görme burjuvanın liderliğinde milyonlarca işçi ve emekçi yurttaşımız sermayenin mutlak çıkarları için açlığa mahkum ediliyorlar. Bütün kaynakları yerli ve yabancı tekeller için harcamak, başta vergi politikası olmak üzere sermayeye her türlü kıyağı yapmak, emek gücünü en ucuza, güvencesiz ve en yoğun şekilde sömürmek ve bunu yaparak enflasyonu düşürmek ve ekonomiyi büyütmek Erdoğan Şimşek programının alameti farikasıdır. Asgari ücret politikaları da bunun en somut ve çarpıcı göstergesidir. Onlar için asgari ücret, kapitalist sömürücüleri daha fazla kar etsin diye belirlenmektedir. Onlar için asgari ücret, işçilerin açlıktan ölmeyecek kadar beslenmeleri ve her gün işe gelebilecek kadar bedenlerini koruyabilmek için tespit edilir. Çünkü onlar için asgari ücretlisinden emeklisine işçi sınıfının bütün fertleri, makinaların, üretim araçlarının en değersiz parçası sömürücü kapitalistler için yaratılmış modern köleler sermayenin kullarıdır. Arada sırada işçileri, emekçileri övmelerinin, yaratılmış olarak sevdiklerini söylemelerin tek bir nedeni vardır. O da vahşi sömürü çarklarının kırılmadan dönmesi içindir. İşçiler için, emekçiler için, onların temsilcileri olarak bizler için ise asgari ücret sömürünün belli bir düzeyde de olsa sınırlandırılmasıdır. Az da olsa insanca yaşamak için gerekli olan asgari koşulların kapitalistlerin kulları olmaktan çıkmaları için ücret olarak belirlenmesidir. İşçiler makinaların dişileri, canlı robotları değildir. Sömürücü kapitalistlerin kulları, köleleri ise hiç değildir. Bunun için de asgari ücret 4 kişilik bir ailenin insanca yaşamak için gerekli olan ihtiyaçlarını asgari düzeyde de olsa karşılayacağı düzeyde belirlenmelidir. Sadece işçilerin beslenme ve barınma ihtiyaçları için değil, dinlenme, eğlenme, sağlık, kültürel sanatsal etkinlikler, eğitim gibi ihtiyaçlarını da dikkate alarak tespit edilmelidir. Bunun için de acil olarak Temmuz'da asgari ücrete en az gerçek enflasyon oranında zam yapılmalı ve buna mutlaka refah payı eklenmelidir. En düşük ücret yoksulluk sınırının üzerinde olmalı ve mutlaka vergiden muaf tutulmalıdır. Şimdi sizlere sömürücü kapitalistler, onların saray iktidarı ve işçiler açısından ücret kavgalarının nasıl yaşandığına ilişkin güncel bir örnek vereceğim. Çankırı'nın bozkırlarında yeni kurulmuş Yakın Kent isimli bir organize sanayi sitesi var. Bu sitede bizzat sermayenin padişahı Erdoğan tarafından açılışı yapılan Japon tekeli olan Sumitomo isimli bir fabrika bulunuyor. Fabrikanın %80'i Japon sermayesine, %20'si ise Abdülkadir Özcan isimli bir işbirlikçiye ait. Fabrikada çalışan ve Petrol İş Sendikası'na üye olan 2400 işçi kardeşimiz bugün grevlerinin 27. günündeler. Parti heyetimizle birlikte dün onların grevlerini ziyaret ettik. Fabrikalarının sahibi sömürücüler kuruluşundan bu yana 6. bölge kapsamında akla gelebilecek her türlü teşviki alıyorlar. Fabrikada günde 30 bin lastik üretiyorlar. Bir lastiğin ortalama fiyatı ise 3500 lira civarında. İşçiler 12 ayın neredeyse tamamında Sumitomo ve yerli işbirlikçileri için çalışıyorlar. Aldıkları ücretlerin yıllık toplamı 6 günde ürettikleri lastiğin fiyatına eşit. Bugün istedikleri ücret zammı ise yoksulluk sınırının yarısından biraz fazla. Yani ayda bir gün kendileri için çalışmak, üretmek istiyorlar. Japon tekeli ve işbirlikçisi bunu bile onlara çok görüyor. İşçi kardeşlerimiz Kiplas üyesi işbirlikçi yandaş ve yerli sömürücünün isteğiyle grevlerinin yasaklanması tehdidiyle karşı karşıya olduklarını düşünüyorlar. Grev yasaklarıyla nam yapmış olan saray iktidarının Japon tekellerinin çıkarı için bunu da yapabileceğini düşünüyorlar. İşte size Erdoğan Şimşek acı ilaç programının, IMF'siz IMF programının ve onların ücret politikasının somut bir örneği. Bunun karşısında grevdeki işçi kardeşlerimiz şöyle diyorlar. Biz mertçe grevimizi yapıyoruz. Buna namertçe engel olmasınlar. Biz hakkımız olanı istiyoruz. Temmuz ayı içerisinde grev mücadelesinin daha da sertleşeceğinin farkındalar. Kararlılar ve haklarını alıncaya kadar greve devam edeceklerini söylüyorlar. Gördük ki işçi kardeşlerimiz grev okulunda öğreniyorlar ve her geçen gün taşı kırmakta, dostu düşman ayırmakta ustalaşıyorlar. Grevlerini buradan bir kez daha selamlıyoruz. Biz de yanlarında olmaya devam edeceğimizi söylüyoruz ve yolları açık olsun diyoruz. Ve onların şahsında bugün Türkiye'nin farklı farklı illerinde insanca çalışmak ve insanca yaşamak için direnen, mücadele eden ve grevde olan Lezita, Promo Grup, Kristalya, Mersen, Esitaş, Gürdesan, Yol Bulan, Novares, Teknik Kauçuk fabrikalarında çalışan binlerce işçi kardeşimizin mücadelesini selamlıyoruz. İzbebe, İzdoğa, İzenerji, Çiğli Menemen Belediye işçilerinin direnişlerini selamlıyoruz. Parti olarak bütün gücümüzle hepsinin yanlarında olacağız ve hepsinin yolları açık olsun diyoruz. Bu mücadelelerden ve Temmuz zamları için geçmiş yıllarda yaşanan ücret kavgalarından çıkarmaları gereken dersler ve deneyimler üzerinden bütün işçi kardeşlerimizin dikkat etmesi gereken önemli hususlar var. Bunları da temel yönleriyle buradan bütün işçi kardeşlerimizle paylaşmak istiyorum. 1. Fabrikalarda yapacakları eylem ve direnişlerde mutlaka birlik ve özgüven içerisinde hareket etmelisiniz.
İş yerlerinde kendi belirlediğiniz öncü işçilerin oluşturduğu iş yeri komiteleri kurmalısınız. 2. Sömürücü kapitalistlerin ve onların hizmetindeki yerel bürokrasinin temsilcilerinin hiçbir ayak oyununa gelmemelisiniz. İşinize nifak tohumları ekmeye yönelik propagandalara kulaklarınızı tıkamalısınız. 3. Üretimden gelen gücünüzü etkin bir şekilde kullanmanın ve bunun için hazırlıklı olmalısınız. Fiili grevler yapmanın sonuç almak için önemli olduğunu bir an bile unutmamalısınız. 4. Mümkün olduğunca fabrika ve işyerlerini terk etmeyecek eylem biçimlerini tercih etmelisiniz. 5. Çevre fabrikalardaki sınıf kardeşlerinizi hakları için birleşmeye ve harekete geçmeye yönelik sürekli çağrılarla mücadeleye davet etmelisiniz. 6. Ailelerinizi, yaşadığınız emekçi semtlerindeki emekçi kardeşlerinizi bilgilendirmeli ve eylemlerinize, direnişlerinize katılmaya çağırmalısınız. 7. Eylem, direniş ve fiili grevlerde öne çıkan işçi kardeşlerinizin mücadelelerin sonrasında işten atılmasını engellemek için sınıf birliğinizi daima diri tutmalısınız. Bütün bunlar mücadelelerinizin başarısı ve yarınlarınızın daha güçlü olması için şarttır. Son olarak partimizin yaklaşık 2 aydır sürdürdüğü ücretlere Temmuz'da zam kampanyasına ilişkin çağrımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Önümüzdeki günlerden başlayarak Temmuz ayı boyunca birçok ilde ve ilçede sendikaların ve partimizin düzenleyeceği gösteriler olacak, mitingler olacak. 26 Haziran'da İstanbul'da İşçi Sendikaları Şubeler Platformu Bakırköy Meydanı'nda saat 19.30'da, 28 Haziran'da Mersin'de Özgür Çocuk Parkı'nda saat 17'de, 29 Haziran'da Gebze'de, 29 Haziran'da İstanbul'da Esenyalı Top Sahası'nda, 6 Temmuz'da İzmir'de Çiğli'de Kasaplar Meydanı'nda saat 19.30'da, yine 6 Temmuz'da Dersim'de, 7 Temmuz'da Ankara'da, 7 Temmuz'da Adana İnönü Parkı'nda saat 18'de miting ve kitlesel açıklamalar yapılacak. Antep ve Kocaeli başta olmak üzere diğer illerin gösteri ve miting programları da önümüzdeki günlerde belli olacak ve bunları da sizlerle paylaşacağız. Bütün işçi kardeşlerimizi, emekli yurttaşlarımızı, kamu emekçilerini bu eylemlere güçlü bir şekilde katılmaya çağırıyoruz. Dost, düşman herkes bilsin ki emeğine, alın terine sahip çıkan işçiler ve emekçiler güzel günlerin ve mutlu yarınların garantisidir. Eşit, özgür, barış içerisinde bir ülkenin gerçek umudu onlardır. Hepinize teşekkür ediyorum.